Var. Ticani tarikatının Türkiye mümessili Kemal Pilavoğlu hakkında ne buyurursunuz? Yaptıkları icraatlar gerçekten samimi mi yoksa iktidar tarafından kullanıldılar mı?
Biliyorsunuz Ticani tarikatı Kuzey Afrika'da bir yaygın tarikattır. Ahmet Ticani adında bir mübarek zatın tesis ettiği bir tarikattır. Benim bazı sohbetlerin sonunda okuduğum Bismillahirrahmanirrahim Ekber diye başlayan uzun dua ondan bize mevrustur, varis kalmıştır. Evvela bir hatırayla bu duanın hikayesini size anlatayım. Ben Sebil dergisini çıkardığım zaman kapımdan içeriye, benim kapım, kapım hiç kapanmadı. Kalbim de Müslümanlara açık, kapım da Müslümanlara açık. Elhamdülillah. Öyle kırk vasıtayla görüşülen bir adam hiç olmadım. Olmadan niyetim yok. Herkes çal kapı bana gelebilir. Hiçbir mani yoktur. Kapım açıldı, içeriye devasa bir adam girdi. seksen doksan yaşında. Ben de şimdi seksen beş oldum da eskiden olsa altmış yetmiş derdim. Gözümde büyük adam, yaşlı adam öyleydi. Şimdi öyle ifade ediyorum. seksen doksan yaşlarında bir adam, devasa, ak bak, her tarafı. Ben dedi elli sene sonra İstanbul'a senin için geliyorum dedi. Sana bir dua öğreteceğim dedi. Hayırdır dedim. Benim hocam müde, babam müderristi dedi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında belki on defa İstiklal Mahkemesi'ne götürüldü, geriye geldi dedi. Baba sen bu zalimlerin elinden nasıl kurtuluyorsun? Siz o İstiklal Mahkemesi'nin ne zulüm aleti olduğunu bilmezsiniz. Gençsiniz, bilmezsiniz. Bir vaka söyleyeyim size de anlayın. İzmir suikastinde kararlar okundu. Kararlar okundu. on iki idam. Suikastin içinde olan üç kişi.
Ziya nedir o?
Ziya Hurşit Hoca.
Ziya Hurşit ve iki adam. Mustafa Kemal bütün muhaliflerini dahil etti oraya. on iki kişiyi idam etti. İdam kararı ilan edildi. Erzurumlu Asım Paşa için de müebbet hapis. Ne diyorsunuz? Son sözlerini soruyor hakim. Asım Paşa dedi ki, benim vücudumda avuç içi kadar şarapnel yarası izi olmayan yer yok. Hayatımı cephelerde geçirdim. Not defterimde Kara Kemal'le bir randevu kaydı bulundu diye ben bundan sonraki ömrümü hapishanede mi geçireceğim? Beni de assanız, assaydınız dedi. Bu sözü kahren söyledi. Buna kahren söylemek denir. Yani bunu yap manasına değildir. Yani bunu yapmaktan beterdir. Allah belanızı versin demek gibi bir şeydir. Kılıç Ali dedi ki onu da götürün Ankara'ya, asın kararını sonra yazarız dedi. Karaoğlan'a götürdüler bunları. on üç kişi astılar orada. Cumhuriyet tarihi böyle bir tarihtir. Kanunla korunmanın sebebi de budur. Onu da astılar kararsız. Karar sonra yazıldı. Böyle ne vakalar bilirim. Üç kişi de İzmir, Ankara İstiklal Mahkemesi'nde gene İzmir suikastıyla ilgili asıldı. Maliyeci Cavit'in bu işle ne alakası var? Tasfiye hareketidir bu. Mustafa Kemal muhaliflerini tasfiye etti. Bu Mustafa Kemal'e hakaret değildir. Bir devrin tarihi gerçeklerinden bir nebze söylemektir. El insaf. Boğmayın bizi. Boğuluyoruz hakikatlerle. Bırakın bir laf söyleyelim de rahatlayalım. Ben dedemi tanımadım. Dedemin kardeşini tanıdım. Kimse aldırmazdı ama çok söverdi. Ulan Mısıroğlu sağa yakışmayı ha bu küfürler ya, sakalın saçın sakalın ağırdır. Ulan söverim de rahatlayırım derdi. Ulan ben boğuluyorum, söylesem rahatlayacağım da söyleyemiyorum. Allah bu kanunu çıkaranların belasını versin.
Amin.
Bakın şimdi. Kemal Pilavoğlu Ticani tarikatının mümessiliydi. Ankara'da tezgahını kurdu.
Darılmasınlar bu azimezinler gibi bir yadırganan, hariçten bakıldığı zaman yadırganan bir kıyafetle sokaklarda dolaşıyorlardı. Böyleyken elli inkılabı oldu. Demokrat Parti iktidara geldi. Bu müritlerden biri meclise gitti. İkinci, üçüncü günündedir. Geçmiş zaman iyi hatırlayamıyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber mecliste ezan okudu. Üzerine atladılar memurlar, susturdular, yarım kaldı. Ama on gün sonra ezan aslına döndü. Bununla iktifa etmediler. Ulus'taki ilk defa Kırşehir'de bir heykeli kırdılar. Sonra Ulus'taki heykele tırmandı bir adam, nasıl tırmandıysa. Eline bir tane balyoz aldı, vuruyor. İtfaiye su sıktı da adamı indirdi aşağıya. Bunun üzerine Celal Bayar'ın tazyikiyle bu kanun çıktı. Onlar sebep oldu bu kanun çıkmasına. Peki Kemal Pilavoğlu kimdir? Şimdi hükmü siz verin. Ben onun hakkında bir hüküm veremedim. Kemal Pilavoğlu bin dokuz yüz elli yılında, dikkat edin bakın, heykellerin kırılmasının hemen arifesinde Halk Partisi listesinden Ankara'da liste başıdır. Halk Partisi'nden mebus olmaya teşebbüs etti. Siyaseten mi? Onların kaybedeceğini bil, biliyordunuz da mı? Ne, ne, neyle izah edersiniz bunu bilmem. Halk Partisi'nden mebus adayı olan bir adam ve Halk Partisi'nde kabul ettiği bir adam onların adamı olur diye düşünüyorum. Ama biliyor musunuz, sonra ben altmış sekiz senesinde Rıza Nur'u çıkardığım zaman bu adam çıktı geldi bana. Dedi ki arkadaş, seni ben alnından öpeceğim bu kitaptan dolayı. Sen bu hainlikleri anlatan bu kitabı yayınlamakla tarihe en büyük iyiliği yaptın. Böyle de beni alkışladı. Çok rica ediyorum, Beyoğlu'nda ben bir otelde kalıyorum dedi. O meşhur Osmanlı zamandan kalan otelde. Seni orada bir yemeğe almak istiyorum dedi. Onun için geldim dedi. Beni yemeğe aldı. Konuştuk. Benden farkı yok konuşmada.
Sonra Hüseyin Üzmez'e sordum. Siz bu adamla beraber Ankara'da hapis yattınız. Bu hapishanede namaz kılıyor muydu? Bu bir ölçüdür. Namaz kılıyor muydu? Hiç kaza etmiyordu dedi. Şimdi nasıl izah edersiniz bu işi? Siz izah edin. Benim müşahedelerim bunlar. Bana böyle iltifat etti, itibar etti. Fikirlerimden dolayı beni tebrik etti. Mücadelemden dolayı beni tebrik etti. Hapishanede namaz kılarmış Hüseyin Üzmez'in yalancısıyım. Halk Partisi'nden de adaydı. Adamlar da böyle heykel kırdı. O sebeple de bu kanun başımıza bela oldu. Ama burada bu kanunu tatbik edenlere hitap etmek istiyorum. Ben Eskişehir'de de bu kanundan muhakeme edildim. Dolayısıyla meclis zabıtlarını temin ettim. Orada müdafaam da vardır. Bu kanun tarihi gerçeklerin ortaya çıkmasına engel olmak için çıkmıyor. Sadece heykelini kırmaya ve kendisine hakaret etmeye engel olmak için çıkıyor diye Menderes'in meclis konuşması olduğu gibi kanun esbab mucibesinde de var. Ama yıllarca Allah aşkına tenkitlerde suç sayıldı. Kemalizm Mustafa Kemal'in adını koyduğu bir hadise değildir. Burada size bir şey daha hatırlatayım. Karabekir'in İstiklal Harbimiz isimli eserinde bir anekdot var. Siz Fevzi Çakmak'ı iyi bir adam bilirsiniz değil mi? İyi bir adam, herkes, bütün millet böyle bilir. Müslüman adam, elinde Kur'an, cepheden cepheye koşmuş Yunan Harbi'nde. Cepheden cepheye koşmuş ya bu paşa. Yunan Harbi niye üç buçuk sene sürmüş? Ölüsünden soruyorum. Koştun da ne oldu yani? Üç ayda mı bitirdin Yunan'ı? Yalan, palavra bunlar. Namaz kılarmış da, Maarif vekili bunu görmüş de, sen hala bu gerici işlerle mi meşgul olursun demiş de tabancasını çekmiş de vurmuş. Yalan! Yakın tarih yalan dolu, efsane dolu. Onlardan biri de Maraşar'dır. Meclis zabıtlarında birinci ciltte okuyun. Benim Sarıklı Mücahitlerde de var. Ankara'ya intikal ettiği zaman İstanbul ahvalini uzun uzun anlatır. Padişahın içinde bulunduğu sıkıntıyı, düşman tazyikatını, Kuvayi Milliyeciler hakkında alınan fetvanın tazyikle, zorla, süngüyle, İngiliz süngüsüyle alındığını anlatır. Bunu anlatan adam Sonra Mustafa Kemal öyle bir tabi olur ki, Albay Hüsamettin Ertürk'ün hatıratında var, istihbarat şefi. Vahidettin bir mektup gönderir bu, bu adama. Bu eski paşasına, eski harbiye nazırına. Mustafa Kemal bunu duyunca şüphelenir, bu padişahla işbirliği mi yapıyor? Kendisi sanki yapmamış. Erzurum'dan çektiği telgrafta padişaha son cümlesini size söyleyeyim. Bak böyle başladı işler. Cenab-ı Vacibul Amal Hazretlerinden en son olarak niyazım odur ki Diyaneti Celile-i Ahmediye'nin haris-i esnakı olan milleti necibemizi ilâ yevmil kıyam masun afat buyursun, amin. Amin de Mustafa Kemal'ine vaiz zannedersin. Böyle başladı. Millet böyle aldatıldı. Böyle kandırıldı. Yoksa Yunan'a karşı kimseyi kıpırdatmak mümkün değildi. O Maraşal acaba padişahla gizli sıkı fıkı işbirliği mi yapıyor diye Mustafa Kemal şüphelenmiş. Bunlara talimat vermiş. Gece bürosunu aramışlar, bulamamış. Bundan endişe ederken bir gün sarhoş kafayla açmış telefonu. Paşa maşallah padişahla aran iyi demiş. Ne, ne padişahı yahu? E mektuplar geliyor gidiyor ya. Ya ne mektubu, inkar ediyor zannetmiş. Meğersem biraz sonra ha geçen de bir mektup gelmişti. Ben onu okumadan yırttım attım. Maraşal'ın karakteri bu işte. İstihbarat şefinin sözünü size söylüyorum. Anladınız mı şimdi? Bitmedi. Karabekir diyor ki İzmir'de zafer sonrası harp oyunları yapıyorduk. Beni bir kenara çekti. Dedi ki bana Karabekir, Karabekir, biz Mustafa Kemal'i diktatör yapacağız. Açın görün, kitap ortada. Kaynağı da söylüyorum çünkü itiraz ediyorlar. Kadir Mısıroğlu adam beğenmiyor. Biraz sonra bir öyle de bir sual var. Onun da cevabını vereceğim. Evet, ben çıtayı yüksek tutuyorum. Benim çıtamda ehli sünnet olacaksın. Ehli sünnet olacaksın. Başka türlü ben seni büyük adam, öyle bir konu sıradan adam, sıra dışı adam saymam. Saymam. Benim ölçüm bu. Bana göre şereflerin en büyüğü imandır. Şerefül insan bil iman, la bil mal ve la bin nesep. Peygamberin sözü. İnsanın şerefi iman iledir. Malla veya neseple değil. Beni bir kenara çekti. Biz Mustafa Kemal'i diktatör yapacağız.
Maalesef konuşmada böyle nereye gideceğini bilmediğim için kitap getireyim, kitaptan okuyayım yapmıyorum. Bak size söylüyorum kaynağını. İlk sayfalarında İstiklal Harbimizin bu var. Ben de ona dedim ki ya bize diktatör lazımsa Abdülhamid'i niye devirdik? O da Abdülhamid düşmanı. Son devir paşalarından sağlam adam bulmak çok zordur. Asker zehirlenmiş çoktan beri. Peki burada bitiyor mu iş? Hayır. Biz Mustafa Kemal'i diktatör yapacağız. Kemalizm diye bir dava ortaya atacağız. Türkiye'yi batılılaştıracağız. İyi batılılaştırdın. Batılı oldun bununla. Batılı oldun. Dinleyin haberleri. Kadın çocuğunu öldürmüş. Erkek karısını öldürmüş. Baba oğlunu öldürmüş. Oğlan babayı öldürmüş. Cinayetler, ahlaksızlıklar gırla gidiyor. Ben yirmi sene mahallemde yaşadım. Ne bir hırsızlık duydum, ne bir cinayet duydum, ne bir hiçbir, hiçbir şey duymadım. Bu nedir şimdi? Bu ne oluyor bu televizyonda bunlar? Trafik kazasından çok hırsızlık, ahlaksızlık var. Üzerimizden Kemalizm silindiri geçmiş. Ondan sonra Karabekir diyor ki, bunları bana söyleyen adam diyor. Dün bir vesileyle hanıma söyledim, aman tekrarlama dedi. Tekrarlayayım mı tereddüt ediyorum. Çünkü savcılar yanlış anlar. Benim sözüm değil. Ben bir vaka tekrarlıyorum. Karabekir diyor ki bu Anadolu'ya gelmişti daha evvel. Bana dedi ki sen bu Mustafa Kemal'e destek olma. Sen bunu desteklemezsen bu bir şey yapamaz. Bana vaktiyle böyle diyen adam şimdi bunu diktatör yapacağız diyor. Buyurun. Buyurun. Türkeş'in koruması bugün Doğu Perinçek'in yanında. Maocu komünist. AK Parti'yi kuran, Abdül kuranlardan biri Abdüllatif Doğu Perinçek'in yanında. Karakterimizden kaybımız, topraklarımızda kaybımızdan daha büyük. İşte örnekleri, yeni örnekleri de var. Karabekir ve şey, Maraşal böyle bir adam. Anladınız mı? Ondan sonra hastanede İsmet Paşa ziyaretine gelmiş de kabul etmemiş. Niye? Emekliye sevk etti onu. O makamla ölmek istiyormuş. Ulan tapuladın mı Genelkurmay Başkanlığını be? Ahirete de götür, Genelkurmay Başkanıyım ben de. Azrail'e de ben Genelkurmay Başkanıyım de bari. Emekliye sevk etti diye adamı hastanede kabul etmedi. Ne oldu yani, doksan yaşına kadar mı o işe devam edecekti ya? Devletin kanunu var. Neyse. Bunu nereden açtık? Ticanilerden açtık. Şimdi hükmü sizlerin. Benim müşahedelerim böyle.